Merhaba, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Başaklarla devam ediyorum. Evet sevgili Başaklar, bakın. Şöyle bir içini göstereyim ilk önce. Evet Başaklar, yine siz kafaya bir şeyleri takmışsınız. Bakın bir bölümdesiniz, çok düşüncelisiniz ama enerjiniz oldukça güzel. Çok neşelisiniz, enerji iyi. Böyle içiniz kıpır kıpır. Evlilik planı olan Başaklar evlenemeyeceğiz, ne yapacağız diyor ve burada kız ve çocuk birlikte konuşuyorlar telefonda. Sanki böyle bir ertelemem olacak ki düşüncesinde ama istedikleri zamanda olacak. Ben söyleyeyim şimdi, şimdiden söyleyeyim. Burada iki tane çünkü ağaç çıkmış. Ağacın çıkması, ağaç mesela psikolojik terimde de bir baba figürüdür. Yani babayı ifade eder. Burada ağacın olması, yukarıki tarafta da güneş ve ayın olması evlilikle ilgili ifadeleri veriyor ve el çıkmış. Yani el uzatmış erkek ona. Çok güzel. Bir de burada çok üniformalı kişi var. Yani üniforma, bu polis olur, subay olur. Yani üniformalı bir insanın alacağı çok çok güzel bir haber, müjdeli bir haber var. Burada 77 gün sonra bakın 7 7, iki tane 7 yan yana, üstte tekrar 7, yanda yine 7 ve her taraf 7. Uğurlu sayınız, bu yılki uğurlu sayınız 7 olabilir. Burada Jüpiter işareti var. Jüpiter yeniliği, mutluluğu ve güzelliği temsil eder, şansı temsil eder. Jüpiter'in size yaklaşmış olması çok çok güzel. Yani istediğiniz şeylere ulaşacaksınız. Hiç canınızı sıkmayın. Yine isminde E olan, C olan, M olan arkadaşlarımız güzel haberler alacaklar. Ayrıca C harfi çıkmış, C harfinde olan arkadaşlarımız. Evet, şimdi burada aslında seyahat çok yapan bir arkadaşımız var Başak Burcu'nda. Seyahatlerinde duraklama var. Artık belki çalışma temposunda da olabilir bu tabii ki. Ne yapacağım, ne edeceğim diyor ama önü açık. Çünkü 3 tane aydınlık kapı açıldı. 3 tane aydınlık kapılardan bir tanesi evlilik, bir tanesi iş kapısı, bir tanesi de mutluluk kapısı. O kadar ferah, o kadar aydınlık ki aslında sizin Oğlak, yani Satürn çok arkada kalmış. Yani Oğlaklarda olduğu için Satürn, şimdi bu Satürn size çok uzakta. Bundan 3-5 ay evvel Satürn sizin fallarınızda daha yakında. Şimdi yine Oğlak'ta Satürn. O yüzden siz iyisiniz yani ve mutlusunuz. Ayağınız çok uğurlu ve çok güzel, çok kısmetli, nasipli. Güzel paranız var. Alacağınız güzel bir para var. Sevineceksiniz. Bir de 3 tane basamak var. Siz ikinci basamaktasınız. Sadece bir basamak kalmış hayatınızla ilgili.
Şimdi burada bir arkadaşınızdan alacağınız haberiniz var. O da evlilik aşamasında olan bir arkadaşınız. Evet, L harfi var, G harfi var bu arkadaşınızda. Ondan da güzel bir mutluluk konuşması olacak bayan arkadaşınız. Güzel bir paylaşım yapacaksınız. Bir de T harfi. Sizde o kadar harf çıkmış ki bir de T harfi çıkmış. T harfindeki arkadaşlarımız da dikkat etsin. Bakın ne kadar güzel, sevinçli haberleriniz ne kadar güzel akıyor. Sevinçli 3 tane güzel haber. Ayrıca burada yarım ay, ay çok güzeldir. Falda ay o kadar güzeldir ki zaten biliyorsunuz dünyanın gezegeni ay. Ay olmasa denge olmaz. Buradaki ifadelerde hep bir denge var. Bir de 3 gün sonraya bakmanızı tavsiye ediyorum. Bugünden sonra 3 güne bakın. Çok sevineceğiniz bir haberiniz var. Burada 1, 2, 3, 3 parçalı paranız var. Ayrıca beklentiniz ve istediğiniz bir şey var. Almak istediğiniz bir şey de olabilir bu. Bunu alacaksınız. Alacaksınız. Bir de şu anda hani yol yol yok diyoruz ama ben size bir şey diyeyim mi? Nisan'ın 20'sinden sonra yol var. Size kısa bir yol var. Evet arkadaşlar, falımın sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.